Selamlar herkese.
Merhabalar.
Evet dostlar, nasılsınız? Allah'a şükür bizler çok çok iyiyiz. Hayatımıza devam ediyoruz. Müstakil köy evimizdeyiz.
Evet.
Köy hayatımızdayız. İşlerden henüz şu an bir iki gündür haber yok. Yine bir çıkacağız herhalde şu an haber gelmezse. Bir iki gün sonra Dalaman tarafına gideceğiz. Dalaman tarafına da bakacağız. Ama bizim buradan Dalaman'a vesait yok. Kış aylarında. Artık bakacağız bir çaresine, bir şekilde iş bulacağız ama sizlerin de duasıyla inşallah bir şekilde ikimizden birine bir şekilde iş bulacağız.
Evet. Yorumlarda da görüyoruz. Çok güzel dualarınızı bizlere iletiyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bu arada dostlar biliyorsunuz tamamen abone olmak ücretsiz. Yani bir tıklarsanız, abone olursanız çok seviniriz gerçekten. Bu bizi çok mutlu ediyor. Yani bunu her söylediğimizde biliyoruz. Katkıda bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bugün ne yapıyoruz dostlar? Bugün bizim evimizin önündeki ağılımız vardı biliyorsunuz. Şu anlık hani koyun moyun böyle bakma şeyinde değiliz. Hani onlardan çıktık ama şu anki düşüncemiz ağılımız bu bizim evimizin ön kısmı ve çok çıplak duruyor. Burayı içindeki otları ve yerini acil bir şekilde temizleyip etrafını kapatmamız gerekiyor. Yani bakarsanız uygun fiyatlı bir keçi düşer, bir şey düşer. Geçen mesela 500-550 liraya bir tane keçi koymuşlar yavru. Şeyde, Köyceğiz'de. Yazdım. Abi satıldı 10 dakika önce dedi. Kısmet dedim. Yani yapacak bir şey yok. Öyle uygunlar düşebiliyor bazen. Düşerse öyle bir iki tane en azından bizim hani şimdiden başlayabileceğimiz, yani sütümüzü çıkartabileceğimiz, evimize yoğurdumuzu, peynirimizi çıkartabileceğimiz düşünüyoruz.
Kendimize yetecek kadar.
Evet dostlar, o zaman ne diyoruz? Boş lafa gerek yok. İcraata devam.
Haydi.
Haydi.
<laughs>
Anlayan anlasın. Yanına başladı sanki. Az önce bir şeyler geldi çatıya.
Ha? Yo.
Bu arada bunlar hayvanların yemediği otlar dostlar. Daha önceden bizi takip eden, izleyen takipçilerimiz biliyor. Açıklamıştım ben bunu. Bu batan ot, yani yapışkan ot diye bir ot. Bunu kimse ineklerine de yedirmiyor, küçük başlarına da yedirmiyor. Çünkü dışkısından tekrar bu ot çıkmaya devam ediyor ve çok pis bir ot, her tarafı sarıyor.
Evet.
Bu bizim bahçemizden çıkmıştı bunlar. Şimdi bunları imha edeceğiz. Mecbur imha etmek zorundayız çünkü başka hiçbir işe yaramıyor.
Evet.
Yani bunu şey yapamıyoruz. Ne diyorlar o? Ne vardı?
Bir çukura koyup sonra hani toprağa dönüşüyor ya.
Ha evet evet.
Atık yapıyorsun. Kompost mu? Kompost herhalde.
Kompost evet.
Ya kompost yapma ihtimaliniz bunu yok. Ya bu nereden baksanız zaten 6 aydır falan burada.
Evet.
Yani kompost falan olduğu yok yani. Bu böyle bu şekilde.
Yani bahçemiz zaten yeterince ot oluyor. Bir de bunları ekleyip kompost yaparsak herhalde evimiz gözükmeyecek kadar otlar büyür.
Bunu hayvan yediği zaman dışkısını insanlar tarlalarına attıkları için dışkıları tekrar çıkıyor. O yüzden sıkıntılı bir ot. Bunu imha ediyoruz.
Aynen öyle. Tabii imha edelim. Elime de battı yalnız. Az önce bir şey battı ama.
İmha etmeyip başka bir yerde koyamıyoruz çünkü yerimiz yok.
Vecihi gene
Bizim burada bir tane vecihi var.
<laughs> sürekli dolaşıyor.
Sürekli geziyor tepemizde.
Bunu şimdi ne tarafa alacağız? Yan tarafa mı, ön tarafa mı alsak acaba?
Özlem Hanım bugün niye bu kadar keyiflisiniz?
Ha?
Son bir saattir.
<laughs> Yok ya.
Son bir saattir bugün iyi bir keyiflisiniz.
Bilmiyorum, keyfim geldi nedense.
Bir yerlerde bir şeyler mi izlediniz yoksa? <laughs> Ben bir yerlerde bir şeyler izledim, o yüzden keyifliyim.
Havalar birkaç gün güneşliydi. Nedense bugün de aslında öğlene kadar güneşliydi ama niyeyse öğleden sonra biraz bozuldu. Yağmur yağacak gibi değişik bir hava var yani. Anlamadım.
Çalışamazsın ki öyle.
Bilmiyorum, deneyeceğim yani.
Bakmıyor. Bak çok elini sıkmadan al. Anladın mı?
Ya az önce aldım, diken battı elime ya. Gerçi bunda da batar da olsun, ben yine
Sıkma böyle. Bak alıyorsun ya, sıkma. Heh, avuçlama.
şöyle.
Şey yap şöyle ufak şey tut. Şöyle narin tut, zaten geliyor.
Islanan otlar da var ha. Bak çürümüş şey.
Islansın onlar şey yapar her türlü yanar.
Hı?
Yanar yanar orada.
Şöyle bunu ben götüreyim. Bak hemen yapıştı değil mi?
Ya yapışıyor lanet olası bir şey. Enteresan bir şey ya.
Bayağı ses çıkıyor.
Yapışkan özelliği gitmiş, fazla yok.
Sanki değil mi?
Bir fazla yok. Yoksa şu an eşofmanlarımız doluydu.
Evet.
Bak ben içindeyim şu an, doluydu yoksa normalde şu an.
Gerçi benim çorabım falan yapıştı ama bilmiyorum.
Ya o yerde kalmıştır. Az kalmıştır yani.
Aynen.
Ama şunlar tohumları bak, görüyor musun? Bunu hayvan şimdi bir yediği zaman bitti abi. Bak bu tohum şu an. Bu tohumları. Onu bir yediği zaman hayvan bitti.
Evet, şu yapışkan otun tohumları. Şöyle göstereyim. Yani bunu hayvan yediği zaman tekrar bu tohumdan çıkıyor. O yüzden tercih etmiyorlar yedirmeyi.
Çünkü dışkıyı gübre olarak kullanıldığı için mecbur çıkıyor sebzelerin dibinde ya da portakalların dibinde.
Aynen öyle. Ay, bir adet böcek.
Ve bahçemizden bir adet ototeybi.
<laughs>
Nereden çıktı bu işte ama? Benim attığım şey.
Bilmiyorum. Ya da oraları biçip hani kaldırmıştık ya, belki onların arasındandır. Değil mi?
Allah Allah. Sony'nin. Bunu Instagram adresimizde satışa çıkartıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Öyle yapanlar var ya.
Aynen.
Bir şey buldukları zaman
Aşağı linkini bırakıyoruz. <laughs>
<coughs> bunu Instagram adresimizde çekilişten bir takipçimize hediye ediyoruz. Ne yapacaksa adam bunu?
Bozuktur o. Sağlam olduğunu zannetmiyorum.
Kasası yok ki. O kafası. Önüne koyulan kafası o. Şeyi yok. Arka kasası yok.
Hepimizden bir aç.
Ve otlarımızdan bir paket meyve suyu. Bu çocukların işi var ya.
Kaşındırıyor. Şortumu al.
Nasıl var sanki bunun altında?
Var bir şeyler ya. Bırak bırak. Zaten şey, kaldıracak bunlar. Kaldıracak mı tuğlaların hepsini? Tuğlaların hepsi kalkacak. Nereye atacağız bunları bilmiyorum ama. Tuğlalar kalkacak buradan. Ya da kalkmadan burayı bir güzel süpüreceğiz. Üstüne beton dökeceğim, çimento. Düz zemin istiyorum çünkü buraya böyle hayvanların ayaklarına zarar, bir kiremitli bir gir bir çıtır. Düz bir zemin olsun burası. Hem süpürmesi temizlemesi daha rahat olur. Bir de böyle düzlersem onu ben böyle şeyle çimentonun üstünü.
Güneş çıkardı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Islak ama. Bence bugünlük yeter, bitmez bu.
Yani.
Zaten altı ıslak şakır şakır.
Evet.
Ya tamam ıslak, sıkıntı yok, yanıyor bir şekilde de. Daha yemek yemek yapacağım. Saat geç oldu.
Tamam, bugünlük paydos o zaman.
Tekrardan selamlar herkese.
Merhabalar.
Evet dostlar. Biliyorsunuz otlarımızı taşıyorduk. Bir yandan da imha ediyorduk. Dün saat geç oldu. Dedik ki yarın yapalım artık, bırakalım. Hani markete falan gidecektik çünkü akşam saati olmuş, hava kararacaktı. Ama bugün yapamadık. Niye yapamadık? Bu gece yani nasıl söyleyeyim size saat 2 sularında falan bir fırtına koptu burada. Ama öyle böyle bir fırtına değil. Yani ben hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey gördüm yani.
Evet.
Ya yaşamadım da görmedim de böyle bir fırtına ben. Yani bir lodos fırtınası gibi bir şeydi ama uyuyorduk hepimiz, bir anda fırladık. Sesler geldi, bir şeyler kırıldı, etti. Balkondan bir sesler geliyor, süslerimiz falan uçtu, hep bir şeyler oldu. Özlem'le bir anda çıktık dışarıya. Tam kapıdan çıkarken kapının eşiğine ayağım takıldı. Ayağım takıldığı için ayağım burkuldu. Şu an gösteremiyorum ama ayağımın şu sağ kısmı şu an resmen mosmor durumda ve şişti davul gibi. Ayağımın üstüne zor basıyorum. Balkona bir çıktık. Her taraf her yerde. Sandalyelerimiz yok. Sandalyelerimiz ta portakalların orada.
Evet.
Hatta şu an tabure duruyor, görüyorsunuz.
Evet, tabure duruyor.
Tabure mabure hepsi buradaydı. Sandalyeler oraya kadar nasıl uçtu? Hani buradan balkondan sandalye oraya nasıl uçtu? Çok enteresan.
Evet.
Sandalyeler hep kırılmış, sandalyelerimiz kırılmış. Aldığımız sandalyelerimiz. Bir baktık yerlerde böyle hep Beton parçaları bildiğiniz. Çatımızın köşesi hep kırılmış.
Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle bütün bir şekilde aşağıya doğru düştü.
Zaten bunun sesine büyük ihtimalle biz kalktık. Çünkü güm diye oturdu buraya.
Güm diye bir ses geldi. Evet.
Çünkü güm diye buraya oturdu yere büyük ihtimalle. O yüzden onun sesiydi büyük ihtimalle o.
Evet.
Yani kümes deseniz zaten yine çatısı matısı açılmış.
Evet, açıldı.
Her tarafı açıldı.
Biliyorsunuz ki oraya Gökçen ip bağlamıştı ağacı çamaşır asmak için. O ip eğer olmasaydı herhalde kümes büyük ihtimalle uçacaktı, gidecekti.
Evet. Evet.
O ip kurtardı onu.
Yani biz buraları sandalyelere falan bakarken o anda bir rüzgar daha vurdu ama böyle ben böyle rüzgar bilmiyorum. Bir rüzgar daha vurdu. İp hafiften böyle önü kalktı şeyin, kümesin, ama ip tuttu. Yani ip olmasaydı kümes de arkaya doğru uçmuştu.
Evet. Evet, hatta şu kapımız yani şöyle yarıya kadar böyle dışarı doğruydu.
Kapı dışarıdaydı zaten.
Sandalyeler çıkarken itmiş o kapıyı. <clears throat>
Sandalye buraya vurduğu için kırılmış zaten büyük ihtimalle.
Evet, evet.
İşin en kötüsü de bayrağımız yerdeydi. Biliyorsunuz biz bunu bayrağımızı değiştirmiştik. Öbür bayrağımız yatılmak üzereydi. Çatımızı asmıştık. Zaten oradan onu kapıyı açtığımda yerde kırmızı bayrağı görünce direkt koşayım dedim. Hani hızlı geleyim dedim. O yüzden ayağım burkuldu. Bayrağımızı şimdi aldık. Allah'tan bir hasarı yok, bir şey yırtığı falan yok.
Evet.
Tekrar daha sağlam bir şekilde bağlayıp asacağız.
Halbuki çok sağlam bağlamıştık onu, iplerle ve demirle sabitlemiştik.
Ya iplerle altında demir vardı, kastırmıştım, kasnak vardı. Ama yine de düşünün yani nasıl bir rüzgar.
Ona rağmen evet, çok fenaydı.
Otlar yine kaldı ahırın içinde. Çünkü hepsi ıslanmış, sırılsıklam olmuş. Fırtınayla birlikte bir de yağmur yağdı.
Evet. Yani bir de şey, hani evet düşünün bir de odunlar falan hep böyle kalktığımızda yerdeydi.
Son bir saattir yağmıyor şu an.
Birazını toparladık ama biraz duruyor şu an.
İçeri aldıklarımız oldu. Bunlar yerdekiler.
Evet, evet. Bayağı şiddetli bir fırtına ve rüzgardı. Bayağı korktum açıkçası yani.
Hep portakallar falan dökülmüş yerlere.
Evet.
Hani bayağı bir şey var yani.
Çok korktuk. Özellikle o tavandan böyle düşmesi falan beni bayağı bir tedirgin etti.
Yollarda gördüm. Milletin balkondaki masa örtüleri, şeyler, masa örtüsü falan filan gördüm hep yerlerde.
Evet, evet.
Düşün yani. Bütün mahalle bir şey gibiydi. Her çamaşır mamaşır doluydu her taraf.
Evet.
Bizim Allah'tan çamaşırımız falan yoktu da.
Evet, bahçemizde iki tane naylon vardı mesela. O naylonlardan birisi yok şu an. <laughs> Nereye uçtu bilmiyoruz.
Şu naylonun aynısından bir tane de şurada vardı. O naylon yok.
Evet, kayboldu gitti yani, uçtu.
Yani şu an o naylon yok yani.
Nereye gitti?
Enteresan bir şey. Nereye uçtu gitti bilmiyorum.
Bir de büyük bir naylondu. Ha, öyle küçük bir naylon değildi yani. Öyle ne bileyim uçması o kadar şiddetliydi yani rüzgar.
Aşkım 8 metre 3 metreydi o naylon ya.
Değil mi?
Küçük bir naylon değil yani. 8 metreydi onun eli.
Evet. Şurada biliyorsunuz ki bahçe avizemiz var. Işıkları yanıyordu. Yani şöyle vura vura böyle sallanıyordu. Yani bayağı korku filmi gibi geceydi. Gündüz de tabii devam etti bu olaylar.
Gündüz diyor fenaydı. Sabah da çok fenaydı. Sabah da felaket bir durumdaydı.
Ya hayırlısı olsun, ne diyelim, bir şey diyemiyorum.
Allah yardımcımız olsun. İnşallah başka kötü bir şey gelmez başımıza.
Ahırımızın çatısının alüminyumu bir kalktı bir süre. Ondan sonra bağladık ettik onu. Düzelttik.
Evet. Çünkü güm güm diye sesleri de geldi o çatının zaten.
Allah. Evet.
Onu da onardık.
Allah'tan yani başka bir şeyimiz yok. Başka bir hasarımız yok. Hasar olmuş olsaydı sıkıntıydı.
Evet.
Yani başka hasarımız yok derken çatıdaki bacamız var bir de.
Evet.
Bir de o var. Kullanmadığımız odanın yatak odasının yatak odasındaki yatak odası değil mi o? Küçük tuvalet değil, tuvalet değil, yatak odası. Burada tuvalette bile baca var arkadaşlar.
Evet, bizim hocamız çok. <laughs>
O bir gerçek. Tuvalette bile baca var. Tuvaletin değil, yatak odasının. Yatak odasında kullanmadığımız bacamız şu an kırılmış. Birkaç parça aşağı düşmüş, birkaç parça yukarıda kalmış. Biz üstüne şimdi onu idareten tuğla kapattık, şey kapattık. Hani su falan girmesin diye. Bir şeyler kapattık üzerine. Şu an için zaten o bacayı kullanmıyoruz.
Evet.
Kullanmadığımız için yapmamıza da gerek yok. Yani üzerini kapattık bir şeyle, ağırlık koyduk üstüne. Su girmesin diye. Yani bacamız, hasarımız bacamız, evimizin çatısı
Yani beni en çok korkutan da o evin çatısı oldu zaten.
ve sandalyelerimiz. Sandalyelerin iki tanesinin bacağı kırılmış. Yani nasıl oraya uçtu o sandalyeler ben anlam veremiyorum. Çok enteresan bir şey. Hadi o tabure uçar, içi balon gibi onun uçar gider.
Hafif, evet.
Hani içinden hava alır gider. Bunlar nasıl, sandalyeler nasıl uçtu, enteresan bir şey.
Vallahi biz bir kalktık yani şoka girdik. Sandalyeler yok. Bahçede dağılmış bir şekilde. Onlar uçuyor, bunlar uçuyor.
Bütün köpekler havlıyor mahalledeki bütün köpekler hav hav havlıyor. Nasıl havlıyorlar var ya, görmeniz lazım. Yani en can alıcısı dediğim gibi bayrakta. Allah'tan bayrakta bir hasar yok.
Evet.
Bayrağı aldım. Şimdi içeri koyacağım onu zaten. Bugün daha sağlam hava kararıyor. Yarın sabahtan artık onu bir şekilde güzelce bağlayacağız. Yağmur yağmazsa tabii. Bugün asacaktım, yağmur yağdı yine.
Evet, evet. Evet.
Şu son bir saattir yağmur. Biz bir buçuk saattir yağmur yağmıyor şu an. Onlar hep yağmur yağıyordu.
Süslerimiz falan da hep şöyle göstereyim, ters dönmüş yani. Bir de bu şey ses yapan süs olduğu için evin içine öyle bir yankılanıyor ki böyle duvara vurdukça tak tuk tak tuk tak tuk diye bayağı dolanmış o, hem ters dönmüş, onu düzeltiriz bir ara.
Açılmıyordu.
Yani bayağı bir korkuttu bizi.
Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.